Ahşap da insan gibi çeşit çeşit bir fidan olarak başlar. Çok uzun yıllar topraktan beslenir, havadan beslenir. Onu yetiştiren insanın sevgisinden beslenir. En sonunda ömrünü tamamladığında insanlığa hizmet için kendini yere bırakır. Ağacın her şeyi faydalıdır. Gölgesi faydalıdır, yeşilliği faydalıdır. Kesildiği zaman evinizde mobilya olur, bir teyzenin elinde oklava olur, ekmek tahtası olur. İnsanla beraber yaşar, insanla beraber gider. En son öldüğünüzde de bir ağacın içine koyulup tabutla gönderilirsiniz. Doğuştan ölüme kadar insanın hep yanındadır. İnsanın yolculuğuyla başlar, insanın yolculuğuyla biter.
Oyuncak dünya, oyuncak dünya. Bu oyun çok kolay, sen de oyna.
Mersin'i Mersin'i kara göz, süpürge sapı Hacivat. Ne yersin kara göz, süpürge sapı Hacivat.
Oyuncakları seviyorum. İnsanların zihin dünyalarında da geziyorsunuz, çocukluklarında geziyorsunuz. Günümüzdeki çocuklar oyuncakçıyı A V M'de bir mağaza olarak görüyor. Ama kanlı canlı bir oyuncakçıyı karşılarında gördüğü zaman, işte ben onların gözünün önünde bir topaç yaptığım zaman ya da bir cambaz ya da bir karagöz hacivat yaptığım zaman demek ki diyor oyuncaklara bir oyuncakçı yapıyor. Atık malzemelerden bir şeyler yaptığımız için mesela eski kırk elli yıllık kapıları, pencereleri sökülüyor ve çöpe atıyorlar bunu. Ve siz baktığınızda orada olta görüyorsunuz, çemberbaz görüyorsunuz, tak tak araba görüyorsunuz. Gidip rica ediyorum, diyorum şunları atacağına ben alayım. O bir çocuğun elinde bir gülümsemeye dönüşüyor. Bu güzel bir şey.
Zamanın birinde bir köyde Öksüz Ali varmış. Sevgi kırıntılarıyla, onun ekmeğiyle, bunun meyvesiyle yetişmiş, büyümüş. Bu akşama kadar davarlarıyla beraber köyün etrafında onları otlata otlata belli bir yaşa kadar gelmiş. Hep bir ceviz ağacının altında uyurmuştu, orada otururmuştu. Kimse de onu adam yerine koymazmıştı. Onun yanında sırrını anlatmaktan insanlar çekinmezmiş. Çünkü onun dediğini kimse dikkate almazmış. Bütün köyün sırrını bilirmiş. Gel zaman git zaman köyde kargaşalıklar çıkıyor, dedikodular çoğalıyor, huzursuzluk artıyor. En sonunda Ali bir karar veriyor. Yattığı ağacın altındaki boş cevizlerin içine o sırları yazıyor. Tavuğunu bu çaldı. Senin küsmene sebep olan budur. Hepsini cevizlerin içine yazıyor. Üstüne de bir çaput bağlıyor. Bir gece ansızın bütün kapılara onları takıyor. Sabahleyin herkes uyandığında kapısında bir çaputa bağlı bir ceviz görüyor. Kimi merak ediyor, kırıyor hemen. Bir ah yükseliyor. Kimi hemen kırıyor, bir gülümseme yükseliyor. Kimisi korkuyor, kırmıyor. O sabah köyde herkes yıllardır sakladıkları her şeyi öğreniyorlar. Ve köy dinginleşiyor, sessizleşiyor. Diyorlar bunu kim yapmıştır? İşte diyorlar Öksüz Ali yapmıştır. O günden sonra Öksüz Ali de köyden kayboluyor. Herkes artık kimin yanında ne konuştuğuna, ne konuşmaması gerektiğine dikkat ediyor. Cevizin hikayesi de ilginçtir aslında. Dışında acı bir kabuk vardır. Onu yiyemezsiniz. Sert bir kabuğa denk gelirsiniz. O da işinize yaramaz. Onu da kırarsınız. En son cevizin hası çıkar içinden. Onun da üstünde bir ince bir zar tabakası vardır. Onu da söktüğünüz zaman en has bembeyaz bir ceviz tabakasına ulaşırsınız. İnsanlara cevizden bahsettiğiniz zaman kimisi acı kısmını akılda bırakır. Kimisi sert kabuk kısmını, kimi o zarını, kimisi de içindeki hası görür. Ben insanlara baktığım zaman o içindeki hası görmek istiyorum. Yani bir dedeyle çocuk yan yana geldiği zaman ben ikisini de çocuk olarak görüyorum zaten. Bir topacı gördüğü zaman o dede perdelerinden sıyrılıyor. O anda ben topacı çeviren çocukla topacı çeviremeyen çocuğu gözlerinden fark edebiliyorum. O başaramamışlık orada kalmış içinde. Çocukluğunda çeviremediği topacı elli sene sonra, altmış sene sonra çevirdiği zaman öyle bir mutlu oluyor ki.
Oyuncak dünya, oyuncak dünya. Bu oyun çok kolay, sen de oyna. Kır ve dök, yap ve boz, yeniden başla. Hepimiz çocuklarız aslında.